Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Travma Biriminde görevli Doktor Ö K, dün trafik kazası sonucu muayene için gelen ancak bekletildiğini ileri sürerek bağıran E B ile tartışmıştı. E B ve yakını İ H Ç, kendilerini uyaran Doktor O T ve Ö K ile olaya müdahale eden hastane polisi M K'yı da darp etmişti. E B olay yerine gelen polis ekiplerince gözaltına alınırken İ H Ç ise kaçmıştı. Ekipler hastaneden kaçan şüpheliyi Ankara Caddesi'nde şahsa ait otomobilde Ç Ö ile birlikte yakaladı. Ç Ö'nün yapılan üst aramasında ruhsatsız tabancayla bir miktar uyuşturucu ele geçirilmişti. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürülmüştü. Darp raporu alan iki doktorla hastane polisi şüpheliler hakkında şikayette bulunmuştu. Genel bilgi taraması yapılan şüphelilerin cinsel istismar, kasten yaralama, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımından çok sayıda suç kaydının bulunduğu tespit edildi. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Darp edilen Doktor Ö K, emniyette verdiği ifadesinde normal bir şekilde konuşurken şahsın bir anda bağırmaya başladığını ifade ederek "Çok korktum ve arkadaşım O T bunu fark edince yanımıza geldi. Şahısların gözleri dönmüş gibiydi. Bu kadarıyla kurtulduğumuz için kendimizi şanslı hissediyoruz" dedi. O T ise ifadesinde "Acil serviste bu tür darp olaylarıyla sıkça karşılaştığımız için engellemeye çalıştım. Yatıştırmak için yanlarına gittim ancak daha da alevlendiler ve bize saldırdılar. Bizi korumak isteyen hastane polisimizin de üzerine yürüdüler. Bu kez ona da saldırmaya çalıştılar. Güvenlikler gelip müdahale etti ancak şahıslar çok agresifti" dediği öğrenildi. Öte yandan şüphelilerin doktora ve hastane polisine saldırma anı güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Görüntülerde hastaneye sedye ile getirilen E B, bir süre sonra sedyeden inerek tartıştığı doktorlar Ö K ve O T ile kavgayı ayırmaya çalışan hastane polisi M K'ya saldırıyor. Ardından içeri giren İ H Ç'nin de doktor ve görevlilere saldırısı kamerada görülüyor.